Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Vallahi sizleri çok özledim. Arkadaşlar bugünkü videomun konusu istikamet neresi? Nereye gitmek istiyoruz ve istikametimiz neresi olmasını hedefliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla e, bunun için ilk baştan sizlere kocaman bir teşekkür. Arkadaşlar e, bu zamana kadar beni, benim videolarımı iki bin altı yüz saat izlediniz. Allah sizlerden razı olsun. bin elli bir abone olduk. Gerçekten e, müthiş. Ben eskiden otuz kırk görüntülenme olduğu zaman seviniyordum. Ama şimdi videolarım artık üç dört B, yani üç dört bin görüntülenme olunca ben çok mutlu oluyorum arkadaşlar. O yüzden verdiğiniz destek için sizlere çok ve çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünkü videomun konusuna geçtik ve sizlerle istikametimizin neresi olduğuna dair kısa bir söyleşi yaptık. Teşekkürümüzü ettik. bin elli bir abone olduk. Aralık sonundan beri gittiğimiz bu yolda gördüğüm piyasadaki bu çalkalanmaların karşısında durmak, durdurmak ve önümüzü gösteren enstrümanla, e, güçlü olmak. Yani suyun önünde hiçbir şey durmaz ama durmayacağı zaman biz de, e, bypass yaparak, tahliyeler yaparak, e, paramızı eritmeyeceğiz. Paramızı büyük balina, balinalara kaptırmayacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Hadi hep beraber videoya geçelim. Arkadaşlar benim videolarımı izleyen arkadaşlarım bilir. Ben hiçbir coin'de, e, sevdalı değilim. Örnek veriyorum. Mesela işte G M T token var. Stepn projesi var. İşte çok güzel gidiyor. Al eksi yedi nokta yedi şey olmuş, düşmüş. Benim için, e, nasıl yapıyorduk? Tekrar söyleyeyim. Videolarım yeni tanışan arkadaşlarım olabilir. Yeni videoma denk gelmiş arkadaşlar olabilir. Ben piyasayı bu şekilde arkadaşlar, e, tarıyorum sabah kalktığımda. Piyasalar diyorum Binance'da. Piyasalar dedikten sonra bu tümü kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Favorilerde tümü kısmına. yirmi dört saatlik hacim kısmına arkadaşlar. Bir yukarı yapıyorum, bir de aşağı yapıyorum. Hani, e, bir refresh yapıyorum kendi kendime. Yaptıktan sonra benim için popüler olan havuzda, yani biliyorsun onu daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlarım biliyordur. Benim için su olmalı. Su olan yerde balık vardır benim tabirimle. Mesela A P Coin yazıyorum bir yere. Luna, Ripple, B C H, Bitcoin Cash, e, G M T, Sol, Solana, e, B N B bile geri düşmüş arkadaşlar. Yani benim oraya bile gitmeme gerek kalmıyor. Çünkü çok hedef, e, çok balığın kaçması anlamına geliyor. Mesela A P Coin'i biraz sonra inceleyeceğiz. E, göreceğiz ki A P Coin'de ne yapılabilir, ne yaptık, ne yapabiliriz konusunu kar-, karşılaştıracağız. Luna'ya geçebiliriz belki. Bir de Bitcoin Cash anlamında, e, bir de onu inceleyebiliriz. E, isterseniz bunları not olarak bir kağıdıma yazıyorum. A P E, sonrasında B C H, sonrasında arkadaşlar Luna. Ben bu üç coin'i günlük periyotta tarıyorum arkadaşlar. Neden? E, bu coin'lerde hacim var arkadaşlar. En az e, iki milyarlık bir hacim var. iki milyar dolarlık bir hacim var. En az. Mesela A P Coin'de dört milyar sekiz yüz milyonluk bir e, hacim var. Hacim demek balık demek arkadaşlar. Ben şimdi A P Coin'i açtım. E, A P Coin'de ne yapıyorduk? Vadeli işlemlerde işlem yapacağız. İlk baştan şöyle stratejimizden biraz bahsetmek istiyorum. E, mesela e, stratejimiz günde iki tane işlem yapacağız. E, sıfır nokta beş oran on kaldıraç. E, ya yüzde beş kazanıyoruz ya da yüzde beş kaybediyoruz arkadaşlar. Bunu e, bir günün sonunda bir A bir B dediğinde birinci işlem ve ikinci işlem olarak değerlendiriyorum. Ben işlemleri kırmızıyla yazdıklarımı kaybettiğim, e, kırmızı olmayan bölümleri de kazandığım olarak değerlendirdim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani on dört işlemden altı tanesini stop olduğumu varsayıyorum. Bu stop olmayı da ilk işlemleri öğreninceye kadar ki geçen zaman olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. İşte bin dolarla başladım. dokuz yüz elli dolara düştü ilk işlemden sonra, ondan sonra dokuz yüz iki dolar, sekiz yüz elli yedi, sekiz yüz on dört. Bir, burada bir işlem kazanmışım. sekiz yüz elli beş, sekiz yüz doksan sekiz, dokuz yüz kırk üç, dokuz yüz başlamışım ondan sonra kazanmaya ve bin iki yüz dolara ulaşmışım. bin dolar nereye? bin iki yüz dolar nereye? Bir hafta boyunca yüzde yirmi kazanç yaptım arkadaşlar. Bu stratejiyi sizinle birlikte paylaşmak istedim. Bu işlemi yapmadan önce ne yapıyorum? Genel tabloda, genel tabloda benim verdiğim indikatörler vardı. Yani bu indikatörleri ücretsiz olarak vermiştim arkadaşlar. Bir tanesi, bir tanesi e, destek ve direnç indikatörü. Bir tanesi mal çizgisi. Bir tanesi de süper indikatör denilen dediğimiz e, piyasayı iz süren ve e, proaktif, yani ani hareketlerden kaçınan ama piyasayı da koklayıp piyasaya göre e, sinsice takip eden bir iz süren indikatörümüzdü. Bu indikatör bizim fiyat indikatörümüzün üstünde kesiştiği an artık çık sinyaliydi. Ama bunu daha önce e, birkaç noktadan anlayabiliyorduk. Onları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şu anda dört saatlikte e, gördüğünüz gibi artık mal çizgisinin altına daha önce de sarf ettiği gibi e, bir süzülüş olmuş. dört, sekiz, on iki saatten beri düşen bir trend var. Artık bu düşüş pozisyona girmiş. Yani biz pozisyonlarımızı açtığımız zaman yükselişe değil düşüşe oynayacağız artık arkadaşlar. Peki otuz beş dakikada e, aynı sinerji devam ediyor mu? Evet, gördüğünüz gibi şurada bir temas noktası var. Temas noktasında güç bulamayıp tekrar sell sinyaliyle beraber e, destekleri aşağıya doğru indirerek, biliyorsunuz burası da destek noktasıydı arkadaşlar.
Destek noktasında bir e, tutunamayan bir trend var. E, destek noktasından sarktığı zaman gördüğünüz gibi, sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bu kadarlık bir tekrar aşağıya doğru iniş başlamış. Ama bu iniş biraz daha hızlı olacak. Nedeni de şu: artık e, iki yüz günlük ortalamanın da altına sarf ettiği için bu düşüş biraz daha hızlı olacak arkadaşlar. Şimdi bizim takip edeceğimiz nokta, birinci nokta şurası arkadaşlar. Bu direnç noktasına aşma durumunda yükselen trende girmesi ama direnç noktasına gelmediği andan itibaren bunun yönü artık sell arkadaşlar. Şimdi biz bu e, sistematiği üç dakikalık grafiklerde yapıyoruz arkadaşlar. üç dakikalık grafiklerde ben çizimleri kaldıracağım şimdi. Bunu nasıl yaptığımızı arkadaşlarla hep beraber göstermek istiyorum. Direnç noktasına geri gördüğünüz gibi şurası bir direnç noktası artık. Şurası bir direnç noktası arkadaşlar. Şimdi ben eğer bu e, coin'e güveniyorsam bu direnç noktasının üstüne çıkması gerekiyordu. Şöyle olursa ben bir üstteki direnç noktasını belirlerim. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ne yapmış? Dirence vurmuş, aşağı doğru eğilmiş. Şimdi düşen trend zaten belli. Düşen trend nerede arkadaşlar? Sell sinyali burada. Düşen trendten itibaren zaten zaten gördüğünüz gibi düşmüş. Ama bizim amacımız şuydu. Ben bunu yakalayamadım. Şimdi ne yapmalıyım diye bana soran arkadaşlara veya ne yapıyorsun diyen arkadaşlara ben şöyle değerlendiriyorum arkadaşlar. Ben tekrar çizimleri kaldırıyorum. Ben şöyle değerlendiriyorum arkadaşlar. Mesela eğer burada bir konumda bunun altına sarktığı an ben sıfır nokta beşi arıyorum. sıfır nokta beşi arıyorum arkadaşlar ben. elli dört diyeyim. Ben bu kadarlık konuma arıyorum arkadaşlar. Ben burada sell pozisyonunu oynuyorum arkadaşlar. Yani benim için referans şu. Bir daha tekrarlıyorum. Burada biraz açıyorum. Ma- mor çizginin altına indiği an, altına indiği an ben sıfır nokta beşi arıyorum arkadaşlar. Yani benim için, benim için şuraya geldiği an hedefimin gerçekleştiği andır. Ben şu kadarlık kısımda işleme giriyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu işlemi yaptığım için eğer, eğer günde iki defa ben bu işleme yaptığım zaman sıfır nokta beş kazançla ben on kaldıraçta yüzde beş kazanıyorum arkadaşlar. Ya elli dolar kaybediyorum. Bu parama göre değişiyor. Ben bin dolardan hesapladım. Hep elli dolardan hesapladım ama gördüğünüz gibi burada dokuz yüz elli dolarım var. Burada kırk yedi buçuk dolar kaybettim.
dokuz iki dolarım var. Burada kırk beş nokta bir dolar kaybettim. Dolayısıyla ama burada da elli dört dolar kazandım mesela. Paramın yekünüyle alakalı arkadaşlar. Burada bir haftalık stratejiyle yüzde yirmi vadeli işlemlerde kazanç yarattım. Bu kazancımla beraber yüzde yirmi haftalık benim kazancım oldu. Nereden geldim, nasıl araştırdım, nerelerden girdim belli. Benim istikametim arkadaşlar para kazanmak. Benim istikametimde olan arkadaşlarımı lütfen kanalımda ve bildirimleri açmayı da ve kanalıma destek olmayı da istiyorum arkadaşlar. Çünkü bizim istikametimiz her zaman para kazanma yönünde olsun. Sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın. Allah'ım inşallah hayırlı bayramlarda ulaştırsın bizi. Hep beraber mutlu mesut bayram sabahlarına inşallah bundan sonra daha sık videolarla sizin karşınıza gelmek istiyorum. Allah nasıl kısmet ederse bayramdan sonra sık videolarla karşınızdayım. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı bayramlar olsun.